Hindistan Türkiye'yi neden sevmiyor? Dünyanın en kalabalık ülkesi, yükselen bir güç Hindistan. Ve diğer yanda Orta Doğu'nun kilit ülkesi, Osmanlı mirasının sahibi bir ülke, Türkiye. Bu iki ülke arasındaki ilişkilerde genellikle soğuk rüzgarlar esmektedir. Hindistan zaman zaman Türkiye'ye yönelik soğuk ve mesafeli bir tutum sergilemektedir. Bunun en yakın örneği ikili ilişkiler son dönemde Türkiye'nin Pakistan'a verdiği destek sebebiyle ciddi şekilde gerildi. Bu durum diplomatik açıklamalardan ekonomik yaptırımlara, hatta Türkiye'ye yönelik kamuoyundaki boykot çağrılarına kadar geniş bir yelpazeye yayıldı. Peki Türkiye Hindistan'ın neden hoşuna gitmiyor? Neden Hindistan'daki medya ve siyasetçiler Türkiye'ye temkinli ve mesafeli yaklaşmaktadır? Bunun cevabı tarihi hesaplaşmalardan günümüz jeopolitiğine kadar uzanmaktadır. Türkiye'nin Pakistan'a verdiği destek, Hindistan-Türkiye ilişkilerindeki en belirgin gerginlik kaynağıdır. Gelin bu meseleyi daha detaylı inceleyelim. yirminci yüzyılın başlarında Hindistan, Britanya İmparatorluğu himayesindeydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde özellikle Hindistan'daki Müslümanlar arasında Osmanlı hilafetine ciddi bir bağlılık vardı. Birinci Dünya Savaşı döneminde Hindistan'da Müslümanlar Osmanlı hilafetini desteklemek için sokaklara dökülerek büyük kampanyalar düzenlemişlerdi. Özellikle bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale için yardım ve gönüllü toplama kampanyası olan Lahore Meydanı'nda düzenlenen miting o dönem geniş yankı uyandırmıştı. Ancak İngiliz sömürgesi Hindistan'da yaşayan Hindular için hilafet hiçbir anlam ifade etmiyordu. Hindistan'da Müslümanların bu sevgisi Hindular arasında bir dış etki olarak endişeyle karşılanıyordu. bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Türkiye Cumhuriyeti döneminde hilafet kaldırıldı. Ama Türkiye, Hindistan Müslümanlarının zihninde hala lider bir ülkeydi. Türkiye bin dokuz yüz elli iki tarihinde NATO'ya katıldı ve Amerika eksenine girdi. Hindistan ise tarafsız kalmayı seçti ve Bağlantısızlar Hareketi'nin lideri oldu. Türkiye anti-komünist cephede yer alırken Hindistan ise zaman zaman Sovyetler Birliği ile yakınlaştı. Türkiye bölgedeki bir diğer ülke olan Pakistan ile yakın iletişimdeydi. bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra Türkiye Pakistan ile güçlü askeri, kültürel ve diplomatik ilişkiler kurdu. Özellikle CENTO yani Orta Doğu Paktı gibi bloklarda Türkiye ve Pakistan birlikte yer aldılar. Hindistan ise Pakistan'ı tarihi bir rakibi olarak görüyordu. bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan ve Pakistan bağımsızlıklarını kazandıktan sonra Keşmir bölgesi bu iki ülke arasında uzun yıllardır süren tartışmalara ve çatışmalara sahne oldu.
Bu anlaşmazlık yüzünden bin dokuz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında üç büyük savaş yaşandı. Pakistan, Keşmir'in Müslüman halkının kendi geleceğini kendisinin seçmesini istemektedir. Türkiye de bu konuda Pakistan'ı desteklemektedir. Türkiye hem İslam İşbirliği Teşkilatı'nda hem de Birleşmiş Milletler'de Keşmir halkının kendi kaderini kendi tayin etmesini savundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Uygur, Arakan, Filistin ve Keşmir Müslümanlar hakkındaki konuşmaları dünyada olduğu gibi Hindistan tarafından da dikkatle takip edildi. Özellikle Keşmir ile ilgili konuşmaları Hindu milliyetçileri tarafından kabul edilmedi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Keşmir halkına destek vermesi Hindistan'ı ciddi bir biçimde rahatsız etti. Türkiye'nin bu tavrına Hindistan yönetimi tarafından olumsuz tepkiler geldi. Hatta Hindistan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'yi iç işlerine karışmakla suçladı. Türkiye-Pakistan işbirliği ve dostluğu neticesinde Türkiye Pakistan'a savaş gemileri ve insansız hava araçları sattı. Bunun yanında ortak tatbikatlar da düzenlendi. İki ülke Milgem korvetleri gibi savunma sanayi ve nükleer enerji konularında da ortak hareket etmektedir. Hatta Pakistan ve Türkiye birbirlerini gerçek kardeş ülke olarak tanımlamaktadır. Bu yakın ilişkiler Hindistan için stratejik bir tehdit olarak algılanmaktadır. İlişkiler Hindistan için doğrudan bir güvenlik tehdidi değilse bile diplomatik bir soğukluk gerekçesi olarak öne çıkmaktadır. Hindistan ülkesi kalabalık nüfusuyla pek çok dini içerisinde barındıran bir ülkedir. Hindistan'da iki yüz milyondan fazla Müslüman yaşamasına rağmen son yıllarda Hindu milliyetçiliği sert bir şekilde yükselişe geçti. Özellikle iktidardaki Hindu milliyetçi B J P partisi ve hükümeti Müslümanlara yönelik sert söylemleriyle dikkat çekmektedir. iki bin on dokuz yılında çıkarılan vatandaşlık yasası ve hükümetin diğer uygulamaları Müslümanlara hedef aldığı gerekçesiyle uluslararası düzeyde büyük tepkiler görmüştü. Özellikle Türkiye o dönemde de Hindistan'da yaşayan Müslümanların sorunlarına dikkat çekmişti. Hindistan hükümeti Türkiye'nin açıklamalarını İslamcı söylem olarak algıladı. iki bin yirmi yılında Recep Tayyip Erdoğan Pakistan Meclisi'nde yaptığı konuşmada "Biz burada Pakistan'da kendimizi asla yabancı ülke görmüyoruz. Şu anda kendi evimizdeyiz. Türkiye ve Pakistan kardeşliği hakiki bir kardeşliktir. Pakistan'ın Çanakkale Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda gönderdiği yardımları unutmadık, unutmayacağız. Dün Çanakkale, bugün Keşmir, hiçbir farkı yok. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de Pakistan'a yardımı sürdüreceğiz. Zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimizin yanında durmak bizim görevimizdir."
Filistin, Kıbrıs ve Keşmir başta olmak üzere haklı davalarımıza sahip çıkmak için gayret gösteriyoruz açıklamasını yaptı. Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasında Keşmir halkı baskı altındadır demesi Hindistan'da büyük bir öfkeye sebep oldu. O dönem Pakistan Başbakanı olan İmran Khan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgüler yağdırarak Erdoğan Pakistan'da seçime girse kazanır diyerek ona desteğini gösterdi. Türkiye, Pakistan ile yakın ilişkiler sergilerken Hindistan ise Türkiye'nin diplomatik olarak sorun yaşadığı Yunanistan, İsrail ve Ermenistan'a yaklaştı. Azerbaycan ile yaşanan sorunlardan Ermenistan lehine açıklamalar yaparken İsrail'den füze sistemleri ve gözetleme teknolojileri satın aldı. Hatta İsrail Hindistan'a en çok silah satan ülkelerden biri haline geldi. İsrail ve Hindistan arasında askeri işbirliği üst düzeydedir. Hindistan, Yunanistan ile de Doğu Akdeniz'de ortak askeri tatbikatlar yaptı. Bu ittifaklar Hindistan'ın Türkiye karşısında taraf olduğunun ve Türkiye'yi bölgede yalnızlaştırmak istediğinin kanıtı olduğu öne sürüldü. Tüm bunlar Hindistan ve Türkiye arasında açık bir düşmanlık olduğu anlamına da gelmemektedir. Ancak fikir ayrılıkları, çıkar çatışmaları ve ideolojik farklılıklar oldukça derindir. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Türkiye bir NATO üyesi. Bu sebeple Hindistan bir adım atarken temkinli davranmaya dikkat etmektedir. Hindistan Türkiye'yi bir düşman olarak değil, ikili ilişkilerde dikkat edilmesi gereken bir ülke olarak görmektedir. Hindistan ve Çin'in birbirlerine düşmanca tavırları vardır. Hatta pek çok kez sınır çatışmaları da yaşamışlardır. Türkiye'de tıpkı Pakistan gibi Çin politikasını dengeli ve ekonomik ortaklık stratejisiyle yürütmektedir. Türkiye'nin Çin ile yürüttüğü bazı politikalar Hindistan tarafından kendi çıkarlarına ters düştüğü gerekçesiyle eleştirilmektedir. Türkiye, Hindistan ile tutarlı ve kapsamlı bir ilişki kurmanın ve bütünsel bir Asya politikası geliştirmenin önemli olduğunu düşünerek Pakistan yanlısı Keşmir konusundaki yaklaşımını yumuşatmıştı. Ancak iki bin yirmi beş yılının Nisan ayında Hindistan ve Pakistan Keşmir sebebiyle tekrar çatışmaya girdi. Hindistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Çin ve Türkiye'den Pakistan üzerindeki etkilerini kullanarak Pakistan'a sınır ötesi terörizme son vermesi için baskı yapmasını istedi. Daha sonra Hindistan, Türk Hava Yolu Şirketi Çelebi Hava Servisi'nin güvenlik lisansını iptal etti. Indigo ve T H Y'nin ortaklığının yeniden değerlendirilmesi kararını aldı. Hindistan'da Tüketici Ürünleri Dağıtıcıları Federasyonu Türk mallarına boykot çağrısı yaptı ve raflardan kaldırılmasını istedi. Sosyal medyada ise Türkiye'ye seyahat etmeme çağrıları yapıldı.
Hindistan'ın Udaipur bölgesindeki mermer endüstrisi Türkiye'den yapılan mermer ithalatını durdurma kararı aldı. Türkiye ise çatışmaların başladığı ilk günden itibaren artan gerilim karşısında taraflara sağduyu ve diyalog çağrısında bulundu. Dışişleri Bakanlığı Hindistan'ın gerçekleştirdiği ağır saldırıların bölgeyi topyekün bir savaş ile karşı karşıya bıraktığını belirterek kınadı. Ayrıca sivilleri ve sivil altyapıyı hedef alan bu saldırıların kabul edilemez olduğunu vurguladı. Bu çatışmaları yakından takip eden Türkiye Dışişleri Bakanı olan Hakan Fidan, Pakistan Dışişleri Bakanı Muhammed İshak Dar ile telefon görüşmeleri gerçekleştirerek son gelişmeler hakkında bilgi aldı. Hint basınında Türkiye'nin Pakistan'a gönderdiği silah iddiaları Türkiye İletişim Başkanlığı tarafından yalanlandı. Türkiye, iki ülke arasındaki ateşkes kararından sonra bu durumu olumlu karşıladığını belirterek ateşkese destek veren tüm ülkelere teşekkür etti, diyaloğun önemini vurguladı. Türkiye'nin yaptığı ılımlı açıklamalar bölgedeki barış ve istikrarı destekleyen bir tutumda olduğunu da göstermektedir. Genel olarak sıralayacak olursak Türkiye'nin Pakistan'ın yanında olması ve bunu her fırsatta dile getirmesi, Türkiye'nin Keşmir'de Hindistan'ın iç mesele dediği konuda açıkça net tavır alması, Hindu milliyetçiliğinin Hindistan'daki Müslümanlara yönelik baskılarına Türkiye'nin açıktan ses çıkarması, hem Hindistan'ın hem de Türkiye'nin birbirlerine rakip olarak gördüğü ülkeleri desteklemesi ve çıkar çatışmaları bu iki ülke arasındaki gerilim ve soğukluğun temel sebepleridir ve uzun sürede devam edeceği gözükmektedir. Sonuç olarak bugün Hindistan ve Türkiye olaylara farklı pencerelerden bakan iki ülkedir. Birbirlerinden oldukça farklı ama bir o kadar da bağlantılı olan bu iki ülke sizce gelecekte ortak bir yol bulabilir mi diyerek cevabı size bırakalım. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere, hoşça kalın.